Evet, herkese günaydın. Biz bugün e, Oxford'a gidiyoruz ve yanımızda bir isim var. <laughs> Merve bizde.
Merhaba.
Bugün şimdi tren biletlerimizi dün geceden aldık. Ee, geçeceğiz. Şimdi treni bekliyoruz. on elli üçte trenimiz. Ee, beklerken de dedik bir Paddington'da şöyle dolaşalım. Paddington'dan bineceğiz. Ee, biletleri ucuza aldım. Onları ben şimdi şeye koyacağım. Ee, ekleyeceğim linki. Oradan bakabilirsiniz. Yine bugün paylaşıyor olacağım sizlerle. Biz şimdi trene bindik zar zor da olsa. Ee, yanımda gülen arkadaşlarım var. Ama işte şimdi onları söze vereceğim. Bakalım ne düşünüyorlar. Bugünden beklentileri ne? Önce onu öğrenelim. Sonra gün sonunda da bir sorarız bakalım tekrar. Evet Merve, bugün için beklentilerin neler? Ne bekliyorsun? Ne alacaksın? Gün sonunda mutlu olabilecek misin?
Tabii ki de sizin olduğum için kesinlikle tabii ki de mutlu olacağım. Bu bir soru değil. Ee, ondan sonra
Bu arada Merve daha önce Oxford'da bulunduğu için ilk gidişi değil.
evet.
Bizim ilk gidişimiz.
on sene önceki haliyle aynı mı bakalım göreceğiz.
Evet.
Beklentilerimizi karşılayacak mı?
Şu an Oxford Belediyesi çalışıyor mu diye bakacak.
Çalışıyor mu diye bakacağız. Teftişe gidiyorum on sene sonra.
Yani seçimler de yaklaşıyor.
Öyle. Evet.
<laughs> Evet, şimdi Buse'ye dönelim. Nedir düşün?
Benim beklentilerim.
Evet, senin beklentin nedir?
Ya ben biraz araştırdım. Bayağı tarihi güzel bir şehir. Ee, öyle güzel bir gezi olmasını bekliyorum bakalım. Yeni şeyler deneyeceğiz. Bir dondurmacı gördük. Ee, oradan dondurma deneyeceğiz. Şehri gezeceğiz. Güzel olacak.
Evet Merve, var mı bize işte şuraya gidelim dediğin?
<laughs> Hayır yok şu an.
Yok mu?
Bakacağım ama.
on yılda neler değişti diyorsun yani.
Bakalım neler değişti.
Tamam. Evet, şimdi biz bir tane church varmış, oraya geldik. Ee, on yedi pound giriş ücreti varmış. Bize çok değmeyecek gibi geldi. O yüzden girmedik. Şimdi daha da Oxford'a doğru, üniversiteye doğru gidiyoruz.
Burada bir ağaç böyle binayı sarmış. Şu anda kış olduğu için pek iyi durmuyor. Yani şu anda da çok iyi duruyor ama yeşillendiğinde nasıl olur diye düşünüyorduk. Bayağı güzel gözüküyor gerçekten.
Evet.
Ben daha yaklaştım. Bakabiliyor musun?
Allah'a emanet.
Evet, şu an tepesine çıkıyoruz. Bilet aldık. Kaç pound ödedik? Söyleyin.
Nasıl?
Kaç pound ödedik?
Altı. Altı pound ödedik.
Kişi başı altı pound ödedik. Bayağı çıkacağız gibi gözüküyor. Ama her yer gerçekten şey, tarih tarih, buram buram.
Hiç çekmiyor ki, evet ya.
Hala gidiyoruz. Ekip yoruldu.
But they, they um, basically they, they, they use equipment from real, um, you know, player Um, so it's got a full eighty-eight mil track.
Hmm.
In fact, it's a Duo Art track bar that's got the expression holes in it, but it uses twenty-three holes in the middle.
Yeah. Yes.
Um, but it, it, you displace those. Uh, and they kind of go at track bar.
Şu an küçücük, küçücük bir yerden çıkıyoruz. Bayağı dar. Buradan nasıl çıkacağız? Siz nasıl çıkıyorsunuz buradan? Burası küçücük. Yani şöyle göstereyim. Şu kadar bir mesafeden çıkmaya çalışıyoruz. Şöyle bir yer. Çok fena baş... <laughs> Yukarıdan bizimkilerin başım döndü sesleri geliyor. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Buralarda küçücük böyle cam gibi bir şey yapmışlar ama orası aşırı dar. Bayağı da yorucu.
Sonunda geldik.
Geldik ama sonra nasıl geldik yani.
Geldik ama.
Ama manzara.
Çok güzel.
Binayı nerede bulacağız?
Yandan inecekmişiz galiba.
Ha, tamam.
Gönderirsin bunu.
Geldiğimiz yerde bu kadar. Evet, şimdi burada bir manzarayı izledik. Kısa kısa görüş alalım. Evet.
Çok güzel manzara ama yukarı çıkış çok zordu çünkü merdivenler çok dardı.
Evet Merve.
Manzara çok güzel ama merdivenler klostrofobimi azdırdı gerçekten. Çok kötüydü yani.
Evet, merdivenler çok fenaydı yani.
Merdivenler çok fenaydı.
Çok fena. Mahzen gibiydi. Ama manzara çok güzel.
Evet, şimdi indiğimiz yerden, pardon çıktığımız yerden inmeye çalışacağız. Ama <laughs> yine bizimkiler başladı nasıl ineceğiz diye. Bakalım göreceğiz. Şimdi buradan gidiyoruz yine. Gidiyoruz gidiyoruz. Yani hep böyle bu arada buralar. Böyle küçücük aralardan geçiliyor. Evet işte merdivene geldik.
Merdiveni kahretsin.
Allah'ım.
<laughs> Ekip, ekip burada kaldı şu an.
Ay çok kötü.
Bir dakika durun, fotoğraf.
Fotoğraf çekiyorlar.
Çek çek.
Yani şöyle göstereyim.
Beni de çek abla.
Şu yukarıdan böyle bir yol yani hani mantık işi değil.
Bu ne kör kuyularda ışık gibi kaldık yani.
Yani buraya birazcık şey korkusu olan gelmemeli.
Kimin bedduası o?
Hadi inin.
Bir dakika, hazırlanmam lazım mental.
Dikkatli inin.
Herkes kendine sahip çıksın.
<laughs> Tutunarak inin.
Tamam.
Evet tutun.
Hayırdır, insanların boyutu mu küçük eskiden? Ben anlamadım.
Bence kimse çıkmıyordu buraya.
Lütfen gelmeyin, lütfen gelmeyin.
Ya şu an telefonu
No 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 no.
tamamen aşağıya tuttuğumu düşünün. Direkt aşağıya bakıyor telefon. Vay.
Aşkım dikkat et.
İnmesi daha zor bu arada. Yani
Böyle gelmesin.
ekip eğleniyor şu an. Buralardan şöyle
Abla tırmanmak her zaman daha zordur. Yokuş aşağı iniyormuşsun gibi.
ekip vardığını söylüyor. Ben daha evet geldik gibi. Evet. Buradan buradan
Ay bir şey diyeyim mi? Demir de çok soğuk.
Evet. Evet, şimdi Harry Potter'ın olduğu bir yere girdik. Yani Harry Potter ürünleri satıyor. Böyle asayı falan seçiyorsun. Güzel. Slytherin var.
Tur yok abi.
Hepsi var. İşte burada şapkalar var. Böyle bayağı ilginç bir yer.
Bir kere turist olarak gelsen.
Burada Harry Potter izleyenler görmüştür. Ee, şekerlemeler var. İşte çimenli, kusmuklu, sabunlu falan var. İlginç. Aa, şey de var. Frog da var. İzleyenler bilir zaten bunları. Evet, şimdi bir tane e, kütüphane varmış. Ve bayağı eski. Yani aşırı eski bir kütüphane. Şimdi buraya girelim dedik. Böyle bir yer. Böyle bir yere açıldı. Ortada bir şey var. Meydan gibi bir şey yapmışlar. Anladığım kadarıyla burası kütüphane, yani çok sessiz bir ortam var. Şimdi içeriye girince de gösteririm. Evet, az önce söylediğim kütüphaneye biz girmeye çalıştık. Şimdi saat biraz geç olduğu için saat beşte kapanıyormuş. O yüzden bize şey vermediler. Ee, rezervasyon yapmamız gerekiyormuş. Zaten onu vermedi. O yüzden giremedik ama dışını şöyle bir gördük. Ee, bir sonrakine artık gideriz, bakarız.
Evet, şimdi biz gezimizi bitirdik. Artık dönüş yoluna geçtik. Sırayla şimdi buradan başlıyorum.
İlk benden mi başlıyorsun?
Yorumları alıyorum. Evet, sırayla döneceğiz. Şimdi bugün için en iyi yer dediğin şudur.
Soruları da önden vermedim bu arada.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Yerlerin isimlerini bilmiyorum ben şimdi, sen çekiyorsun ama.
Tamam, sen diyeceksin ki zaten ben o videoda görülür yani. İşte şurası iyiydi de anlarız.
Yani merdiven kısmı hariç o tırmandığımız yer çok iyiydi.
Evet.
Tower çok iyiydi ama merdiven çok kötüydü. Klostrofobik bir insan olduğum için beni mahvetti. Onun haricinde genel olarak Oxford güzeldi. yüz yılı da geçse değişmeyeceğini görmüş olduk.
Evet, aynen öyle.
Onun haricinde yediğimiz pizza çok güzeldi.
Yani güne şöyle bir on üzerinden bir puanla bakalım.
Başka? on üzerinden sekiz buçuk.
on üzerinden sekiz buçuk.
Bir buçuk puan da çok soğuk, ondan kırdım yani.
Tamam.
Aşırı soğuk, bir de merdiven dardı ondan. İkisinden bu kadar.
Tamam, hadi. Şimdi sıra Buse'ye döndük.
Ben de Oxford'u çok beğendim. Çok güzeldi. Aşırı tarihi, şahane bir yer. Yediğimiz pizza çok güzeldi. Ee, ama hava çok soğuktu. Artık ayaklarımızı, ellerimizi hissetmiyoruz. Ellerimiz renk değiştirdi. O kadar soğuktu. Merdiven çok dardı. Orada bayağı güldük. Ama manzara çok güzeldi. Ben de sekiz buçuk veriyorum merdivenden ve havadan kırdım.
Şimdi bence, e, pizza güzeldi. Pizzayı beğendik. Sonrasında merdiven bence dar dediler ama bence güzel bir deneyimdi yani. Bayağı eğlendik. Ee, başka nereye gittik biz?
Soğuktan beyin error verdi.
Neyse, birkaç yere daha gittik de şimdi tam hatırlayamadık. Ama çok soğuktu. O yüzden zorlandık yani. Biraz havalar sıcakken gelmek daha mantıklı olabilir. Neyse, işte bugünlük de böyle bir vlogu kapatıyoruz. Bugün misafirimiz vardı yanımızda. Bir sonraki videolarda da inşallah misafir olacak. Evet, görüşürüz.